Sen yatırımcı adamsın. Uçak tam iki yüz kişi alıyor. İstanbul Sivas arası uçak bileti kaç para? iki bin lira. Gittin geldin abi sekiz yüz bin lira. iki yüz yakıt. Hadi uçağın pilotu biraz fazla para alıyor. elli bin de ona ver abi. elli de diğer elemanlara ver, hostesi hostesi. Sana en az var ya beş yüz altı yüz bin lira para kalır.
Abi iyi hoş diyorsun da biz bunu nereye çekeceğiz abi uçağı?
Abi şey yap, Sivas'ta tarla var ya, senin tarla. Senin tarlaya böyle yol yaparız abi. Havalandan indiği gibi senin tarlaya doğru gider. Dönüşte de Gebze'de beni yer var.
Süper abi.
Sabiha Gökçen'de iner, oraya çekersin abi.
Süper. Peki bozulduğu zaman biz bunu nereye götüreceğiz motoru falan?
Abi benim arkadaşlar var sanayide, çok iyi tamirciler. Veririz onlara, her şeyini yaparlar. Zaten on altı tane lastik yeni. Bakımı sıfır. Lastikleri şeyden aldım abi. Bridgestone'dan aldım. on numara. Bundan ekmek yersin.
Yakıtı falan ne bunun?
Yakıt abi bizim arkadaşların da şeyi var. Bu Shell toptan yakıt falan bir şeyler diyorlar. Uçak yakıtı da getirmeye başlamışlar.
Orada var mı uçak yakıtı?
Orada alırsın abi, orada uygun yani. Ama ekmek yersin, ben sana söyleyeyim, kaçırma.
Ha.
Kelep.
Nasıl götüreceğiz abi biz bunu Shell'e?
Şöyle abi onlar getiriyor. Tankerle getiriyorlar, yüklüyorlar.
Allah Allah.
Avantajlı iş. Ben sana diyeyim.
Sen hiç kullandın mı abi bunu? Test mest edebileceğiz mi biz bunu?
Bu fırsat kaçmaz. Sen ne demezsin? Bizim bir pilot arkadaş var abi, onu da getiririz. Şey yapar.
Abi biz bunu ilk defa alacağız.
Gerekirse bizim sanayide eksper.